Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kalan böyle parça iplerinizle yapabileceğiniz bir çalışma yapacağız arkadaşlar. İkisi de yarım iplerim bunlar. Bu şekilde de başka bir ipim vardı. Bunları değerlendirmek için güzel bir çalışma yapacağız. Güzel bir patik çalışması yapacağız. Hani babaanne tarzı ama bu ara çok moda bunlar böyle. Kalın bir patik çalışması yapacağız. Bir saatte falan bitiyor arkadaşlar. 3 numarada tığım var arkadaşlar. 3 milimetre diyeyim. Tığım var bu şekilde. Bir de makasım var tabii ki. Hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şu kahverengi ipim kalın. Akrilik bir iplik. Sanırım şoktan almıştım. Bu da ihraç fazlası ucuz bir ip yine. O yünlü bir iplik arkadaşlar. İkisini bir araya getiriyorum bunların. Daha sonra başlangıç halkamı yapıp başlangıç düğümü atıyorum, ilmeğimi atıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2 tane daha zincir çekiyorum. Şimdi bakın şu dördüncü zincirin arkasına dönüyorum. Üzerine alıyorum. Şu arka kısmında bakın şöyle bir pıtırcık vardır. Çıkıntı. O çıkıntıya batıyorum. 1, 2 de çekiyorum. Şimdi bu iki tanesini bir yerde kabul ediyorum. Bir sonraki çıkıntıya geliyorum. Arkadaki şu çıkıntıya batıyorum. Bir tane trabzanımı yapıyorum. Yanına aynı yere batarak bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonra bir sonrakine geçiyorum. Yine 1, 2. Şimdi ilk ilmeğimin olduğu yere geldim. Yine aynı şekilde. Bunda biraz sık olabiliyor. Evet. 1, 2. Şimdi toplam 8 tane ilmeğim oldu arkadaşlar burada. Bakın. Yani baştaki iki zinciri de ilmek kabul ediyorum. Şimdi tekrar üzerine bir daha aldım arkadaşlar. Bakın bu sefer dönüyorum. Bakın şu ilk ilmeğin olduğu yer var şu. Ama onun karşısında şurada var bakın. Bir de arkada var. Şimdi ben buradakine batıyorum. Öndekine. Şu ipi de yürüteceğim arada. 1, İki tane aynı yere batıyorum yine. Bakın bunun aynı yere batmadım. Tek gözle batıyorum. Çünkü orada yeni bir ilmek var. Oraya batıyorum. Şu ilmeğe batıyorum. O zaman delik olmuyor ortası arkadaşlar. Bir, iki. Bir tane trabzan yaptım. Bir tane daha yaptım. İki tane yine. Şimdi sonuncu ilmeğe geldim. Burada bir tane daha var aslında. Onu da göstereceğim şimdi. Üçüncü kez yapıyorum burada. Altıncı ilmek oldu. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ilk ilmeği battığım yer var. Oraya da şurada zincirin dışından batıyorum. Bir, iki tane trabzan yapıyorum. Toplam 8, 8. Tabi zincir, ikili zincir saydığım için 16 tane trabzan gibi görünüyor arkadaşlar. 15 trabzan, 2 zincir. Şimdi bir ikinci zincire batıyorum burada. Kaydırmalı ilmekle kapatıyorum. Patiğimi burnunu yapmış oldum böylelikle. Bakın delik olmaması için çok fazla. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi zincire batmıştım. Yine zincire batıp bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra ilk trabzanımın tepesine batıyorum. 1, 2 de çektim. Yine aynı yere batıyorum. İlk trabzanın tepesine bakın. 2 tane. Her göze ikişer tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2. Yani burada 8, 8, 16 tane trabzanım vardı. Zincirle beraber. Şimdi zincirle beraber saydığımda 32 tane trabzanım olacak arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncu trabzanıma geldim. 1, 2 tane yaptım aynı yere. Bakın her göze ikişer tane yaptım arkadaşlar. İkişer ikişer 32 tane oldu. Tabi zincirle beraber, zincir dışında 31 trabzan. Şimdi zincir, ikinci zincire batıyorum.
Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Bir oval oluşturdum bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir yapıyorum. Şimdi bu zincirin üzerindeki iki zincir ilk trabzan gibi. 2 zincir. Şimdi yandakine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Sonrakine batıyorum. Hepsine birer kere batacağım. Yani 2 zincir artı 31 trabzan olacak bu sırada arkadaşlar. Alttaki sıranın aynısı olacak. Burada tabi arttırmıyorum artık, birer birer batıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıranın sonuna geldik. Son ilmeğime de batıyorum ucuna. Bakın şurası zincirin olan kısmına batmıyorum. Hemen ikinci zincire batıp kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Bakın burnu oluşmaya başladı. Şimdi bu 32 ilmeği, şu sırayı 8 sıra yapacağım. 2 sırada bu. Toplam 10 sıra olana kadar hep 32 32 şeklinde düz dolanacağım artık arkadaşlar. Yani şu sıranın aynısını yaparak devam edeceğim yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, şimdi 2, 4, 6, 8, 10 sıra yaptım. Ben şimdi 36 numara giyiyorum arkadaşlar. Onu benim ayağıma tam denk geldi. 11 santim burası. Burası da 10 santim arkadaşlar. Şimdi bu burun kısmını bitirdim, ön kısmını. Şimdi taban kısmına geçeceğim. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi burada ilmeğimi uzatıyorum, uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimi bırakıyorum. İşte zincir olan da dahil. 3, 6. Altıncıya batıyorum arkadaşlar. 3, 6. Altıncının tam ucuna batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum buraya. Birazcık daha açacağım burayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şimdi bu ilk ilmeğimin ikinciye batıyorum. Yani buradaki trabzanın tepesine batıyorum. İpi de arada bırakıyorum. Kopartmadan geçmiş oldum. 2 zincir trabzan. Sonra diğer trabzanların da tepesine batıyorum. Arada ipi de saklıyorum.
Buraya kadar geldim. Tam trabzanın bağlantı yerine de batıyorum. Zincirin olduğu kısmı geçtim. Şimdi devam ediyorum artık. Hepsine birer tane trabzan yapacağım. Nereye kadar? Burada 4 tane ilmeğim kalana kadar arkadaşlar. 4 tane kaldı mı bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi 4 tane ilmek kalana kadar çalıştım bu şekilde. 1, 2, 3, 4. Şimdi 1, 2 zincir yapıp dönüyorum. İlk baştaki zincirinki ona batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Yine 2 zincir, 32 tane burada ilmeğim vardı. 4 tanesini bıraktığımız için 2 zincir 27 ilmek olacak burası. Şimdi bu kısmını bu şekilde öreceğim. Bu tarafa geleceğim. Tekrar bu tarafa. 10 sıra bu şekilde öreceğim arkadaşlar, dönerek. Şimdi sıranın sonuna geldim. Burada ikinci zincirin tepesine batıyorum. Bakın. Bu şekilde örmüş oldum. Yine iki zincir yapıp döneceğim. Birinciyi bırakıp ikinciye batıyorum. Birinci çünkü bu zincirin trabzanı. Evet arkadaşlar, örmeye devam ediyorum. Döne döne şu bu şekilde. Yani bu kısmı boş kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi bakın 2, 4, 6, 8, 10. sırayı bitiriyorum. Evet, şimdi 10 sıram bitti. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Birinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ilmeğimi kaydırmalı ilmekle geliyorum aşağıya kadar arkadaşlar. Daha sonra 1, pardon, 13.'ye geliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bu buradaki ilk ilmek oldu. 1, 2 zinciri çektikten sonra bir zincir çekiyorum arkadaşlar, 2 değil. Dönüyorum. Bakın bu ondan önceki ilmeğim bu. Bir sonraki ilmeğe 1, 2, 3. ilmeğe şeyle beraber, kaydırmalı ilmekle beraber batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum, dönüyorum. Şimdi bu ilk ilmeğim arkadaşlar, burada zaten 2 zincir olan. Sonrakine batıyorum. 1, 2 de çekiyorum. 2, 3, 4 zincirle beraber 4 tane ilmeğim oluyor burada arkadaşlar, şu kısım. Sonra bir tane ilmeği bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Bir zincir yapıyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinciye batıp kaydırmalı ilmek yapıyorum. Bu arka kısmını yapıyorum arkadaşlar. Dikiş olmayacak burada. Şimdi ilk ilmeğimin tepesine batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, Şimdi zincirimin tepesine batıyorum. Dördüncü trabzanım oluyor arkadaşlar. Arada 4 tane trabzan var. Bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Ve kaydırmalı ilmek yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum ki öbür sıraya geçebileyim. Dönüyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane trabzanımı yapıyorum. Yine bir tane bırakıyorum, bir sonrakine batıyorum. Kaydırmalı ilmek, bir zincir, bir sonrakine batıyorum. Bu sefer dönerken böyle dönüyorum ki geçiş yerleri arada kalsın diye. Sonra yine 4 tane trabzanımı yapıyorum.
Aynı şekilde bir tane bırakıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Toparlıyorum topuğu. Bir zincir. Bir sonrakine batıyorum. Sonra dönüyorum. Üzerine alıp trabzanları yapıyorum. Evet, şimdi bir tane atlıyorum. Bir sonrakine battım, yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradaki ikinci zincire batıyorum. Kaydırmalı ilmek, yine döndüm. Yine 4 tane trabzanımı yapıyorum. 4. Daha sonra en baştaki ilmeğin tepesine batıyorum. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Çekiyorum ipimi. Kesiyorum. Ve bu şekilde patiğimi bitirmiş oluyorum. Şuradan şu şekilde yapacağım. Toplayıp çekiyorum. Bir de düğüm atıyorum. Sonra kesiyorum buradan. Bakın bu şekilde patiğimizi hazırlamış olduk arkadaşlar. Tekrar ölçülerini vereyim bitmiş halinin. Daha kenarlarını dolanacağım ama bakın burası 10 santim. Bu kısmı da 23 santim arkadaşlar. Yani 36 numaraya denk gelir büyük bir ihtimalle. Biraz da esner zaten bunlar. Şimdi buradaki koyu mavimsi morumsu ipim var. Bu ipleri andıran bir ip. Şimdi onu alıyorum arkadaşlar. Şimdi bu tekini yapmıştım arkadaşlar. Şuradan başlamıştım. Buraya çiçeği denk getirdim. Şimdi şu kısmından başlayacağım ben. Onu yapmak için şuradan başlıyorum. Şuradaki ilk ilmeğin olduğu yere şunun son sırasının ipimi takıyorum. İpimi bağladıktan sonra çekiyorum. Bir, iki tane zincir yapıyorum. Bir sonraki göze geçiyorum.
İkili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir ikili trabzan. Bir sonrakine geçip yine bir ikili trabzan. İpimi saklıyorum araya hep. Şimdi buradaki son trabzanı da yaptım. 4 tane. Şimdi şu köşeye yine batıyorum. Şu ön kısmını yapmış oldum. Şimdi buradaki ek yerine batmış oldum. Şimdi burada bir zincir vardı ya, o bir zincirin içine batıyorum. İkili trabzan. Sonra ikisinin bağlantı yerine, trabzanın tepesine. Sonra yine üzerine alıyorum. Bu sefer arkadaşlar, yani zincir varsa zincirin olduğu yere, yoksa araya trabzanın içine batıyorum. Şu bağlantı yeri, bakın şurada da trabzanın geçiş yeri var. Oraya batıyorum. Aradaki kısmına tekrar bağlantıya, bu sefer bir zincirin içine. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde etrafını dolanacağım hepsini. Buraya kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi araya da batıyorum. İlmeğin içine battım. Daha sonra kaydırmalı ilmek yapıyorum. İpimi çekiyorum. Alta doğru saklıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde patiğimi yapmış oldum bakın. Evet, çok rahat bir patik arkadaşlar. Çok kullanışı, çok da sıcak tutuyor. Evet, bu şekilde. Şimdi bir tanesi de bu arkadaşlar, patiğimin aynısı. Bunun çiçeği var. Bu çiçeğin yapılışında daha sonraki videomda anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.